Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi atacak oynuyoruz. <laughs> Yanımda kardeşim var. Hadi Rüzgar, seni mi bekleyeceğim? Adı Saki Baran arkadaşlar. Hadi. Hadi gelin. Gel bir ilk öncelikle zombi olalım. Neredesin? Zıpla. Zıpla. Arabanın üstünde zıplıyorum ben. Hadi. Hadi. Arabanın üstünde zıplıyorum. Arkana bak, arkana. Ha, oradayım, oradayım, gel gel. Bak şu. Aa, birbirimizi göremedik. Rüzgar, sen niye siyah olmuşsun? Uy, bu sen değilsin. <laughs> Sandım sen siyah olmuşsun. Hadi video başlıyor. Şöyle. Hadi ne zaman başlayacak? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Abi neredeydin? Neredeyim?
Başladı.
Bakalım bakalım nerede? Neresi?
Buradasın. Silahlarımız var, bıçaklarımız var. Ay, oyunun sesini biraz kıs. Ben şöyle oyunun sesini biraz kısacağım. Çünkü çok fazla ses var, biraz daha. Sesi %2 yeter. Rüzgar. Neredesin? Ha, tamam. Gel beni takip et. Ordu bulalım, ordu. Bunlar bize göre bebeşebe. <laughs> Gel kardeş.
Gel kardeş. Bir sürü zombi bulalım.
Sıkıştık. Ben sıkıştım.
Gel buraya çabuk.
Gelin gelin gelin. Rüzgar benim anam öleceğiz. Öleceğiz. Ay beni dondurdu bir tane zombi. Ateş et. Ateş et olmuyor, ateş et. Ateş et. Ordu kuramadık, ateş et.
Aa, yanıyorum.
Aha ordu kurdum. Rüzgar ordu geliyor. Ordu geliyor. Arkamdan ordu geliyor.
Oo. Öldüm ben.
Ben de öleceğim.
Öldüm.
Kaç. Benim kaçmam lazım.
Abi ben bir ortaya gel orada. Ben zombi oldum.
Hani zıpla. Beni takip etme yoksa aralarında ölürsün. Anam beni buzlaştırdı.
Aa, seni gördüm.
Aa, ben de seni gördüm.
Seni gördüm.
Ateş!
Zıplıyorum. Zıplıyorum anneciğim.
Beni de öldürdüler.
Aa, sen de zombi ol.
Arkadaşlar saniye bitsin, biz geliyoruz. Arkadaşlar geri geldim. Dakika bitti, geri geldim. Videoyu başlatmayı unutmuşum. 2 dakikacık tek sürmüş. Ben de diyorum 10-20 dakika sürmüştür.
Ben de sanırım 2 dakika sürmüştür. Maalesef arkadaşlar kardeşim Rüzgar oyundan çıktı. Çıktı yanlışlıkla. Ve geri girdi. Bir 5-10 saniye beklemesi lazım girmesi için. Arkadaşlar ben bir şey yapıp bir saniye arkadaşlar biraz bekleyin siz. Arkadaşlar geri geldi. Bir saniye arkadaşlar kardeşime bir şey söyle. Arkadaşlar geri geldim.
Arkadaşlar ben zombi oldum.
Çadırlara gel. Hatta çadırlara gelme, boş ver.
Tamam ben.
Çete var.
Aa abi tamamdım eve. Evet tamamdım.
Hani
Bak bir.
çadıra tırmanmış diyor. Evet tırmanmış.
Koş koş. Bombayı aldım.
Bende de bak.
Aa abi.
Bak bana. Bombalar var.
Abi çabuk gel. Saklama yeri buldum.
Bak hele bana bak, bir bombalar dolu. Hele bana bak. Bana bak hele. Bak şimdi. Gördün?
Abi saklama yeri buldum.
Zombi var.
Hop ben bina çıktım. Bir bak buraya çık.
Tamam çıkıyorum.
Zombiler oraya gelmiyor.
Oo buradan da ateş edebiliriz. Ne haber?
Dur ben bomba attım.
Ay zombi çıldırdı.
Bomba attım.
Zombi çıldırdı Rüzgar. Benim mi? Ölün, ölün, ölün. Öl, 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 öl. Ben atlıyorum. Haydi bismillah.
Hey, ne olur hayatta.
Haydi.
Ben dolanıyorum.
Neredesiniz? Lan neredesiniz dedim size. Gelin buraya. Bu.
Abi evin bahçesine çıkabiliriz.
Dur hele.
Bu evin en büyük.
Bu vatanım için. Bu yurdum için.
Bu inek.
Bu Atatürk'üm için. Pardon. Bu Atatürk'üm için. Nerede bir tane daha büyük lazım bana. Bu da Allah'ımız için. Bunların hepsi de yürek için. Bütün askerlerin yürekleri için.
Ölme zamanım dedim. Adalı gücüm bu.
Rüzgar! Çeteyi salın!
Ödeme.
Çeteyi salın, öleceğim. Gel buraya. <laughs> Havalı bir şey yapalım dedik ya.
Oh gittiler. Boss geldi bir de üstüne ya. Üf, nerede boss? Hii. Kaç. Kaç.
Abi tam da benim yanımda.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Canım çok az. Vatanım için.
Çadıra çık, çadıra, çadıra. O büyük çadır.
Vatanım için bu.
O büyük çadıra git. O büyük çadır. Büyük çadır.
Hangi üç çadır?
Abi zamanlısın.
Vatanım için, vatanım için, vatanım için, vatanım için, vatanım için, vatanım için.
Beni artık abi artık beni unut.
Hayır canım. Artık benim yüreğimi hatırla. La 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 la. Türk askerleri. Türk askerleri. Ay.
Nesini ben öldürüyorum.
Ana o ne top atıyor. Türk askerleri.
Olamaz.
Türk askerleri.
Aa!
Türk askerleri.
Öldüm.
Türk askerleri.
Öldüm.
Bunlar Türk askerleri için. Gelin buraya.
Ya abi beni öldürme, çatıya çıkacağım. Beni öldürme. Benim o. O benim.
Neredesin, bu mu?
He.
Şu mu?
Ya dur ya.
Aa, şu mu? <laughs> Tamam tamam.
Ya dur.
Vatanım için sen de bir zombisin artık. Vatanım için.
Anne.
Neredesin? Vatanım için. Öldün mü?
Yok.
Bu vatanım için. Çünkü sen de artık bir zombisin.
Aa!
Tamam bağırma. Vatan. Ya 2 saat böyle demek kötü oluyor, haberin olsun ha.
Boz, boz, boz,
Boz. Uf, bayağı bir canım var. Ölmek bilmiyor.
boz, boz neredesin?
Arkadaşlar
Yardıma geldim boz.
bana boz deme.
Ay ona diyorum.
<laughs> Bozdur o boz.
Aa!
Rüzgar eğer böyle şeyler bak bana, eğer böyle şeyler atıyorsa yükseğe çık at.
Anneciğim.
Senin canını götürmüyor.
İyilerin yanına gideceğim. İyilerin yanına.
Ateş koş. Buraya gel.
Artık ben iyi olacağım. Seni kabul ediyor musun?
Kabul etmeyiz. Kabul ederiz. Etmeyelim mi? Vatanımız için kabul et. Canı azaldı ateş. Canı çok az.
Anneciğim.
Canı çok az.
Baba.
Öl öl öl. O sen miydin?
He?
<laughs> Ay bana bir şey attı. Canım hala full. Vatanım için. Tamam biraz sessiz olur musun? Öldüm. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Biliyorum çok kısa oldu ama elimizden geleni yaptık. Burada videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.